بسم الله الرحمن الرحيم.
6 senedir annem burada yatıyor. Düz içerisinde bir büyük, yani koltukta oturan bir büyüğüm gelip de anneme daha bir kere taziye etmedi. Ama uzaklardan bir aslan geldi. O aslan benim annemi duydu, sesimi duydu. O aslan benim buramda, başımda.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre versin. Allah kaleminizi daha yükseğe getirsin.
Dilber Ay ablamız biyolojik olarak sizin anneniz ama hakikaten tüm Türkiye'nin sevdiği, Türkiye'nin kendine ait hissettiği, kendinden gördüğü bir sanatçımız olarak yani burada tüm Türkiye'nin ablası, tüm Türkiye'nin bacısı, tüm Türkiye'nin annesi yatıyor. Yani biz de gerek devlet olarak, gerek Düzceliler olarak, gerek Selçuk Aslan olarak Dilber Ay'a karşı vefa borcumuz olduğu kanaatindeyim.
Allah
Maalesef de ilk kabri meteorolojik şartlardan istediğimiz gibi performans vermemiş, zaman zaman arıza görmüş, talimat'a rağmen tutmamış. Yani o anlamda da Düzce hemşerilerimizin bir hemşerilik abidesi olarak hediyesi babından kabri yeniden ihya ettik. Nur içinde yatsın diyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Allah razı olsun valim.
Gülümüşler gülleniyor. Dilber artı dilleniyor. Gelmezsen gelme. İkide bir çıkmıyorum. Yollarına bakmıyorum. Hiç kafama takmıyorum. Gelmezsen gelme.